Büyükşehir'den Yeşil Seferberlik. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in göreve geldiği günden bu yana Ordu'da yapılan çalışmayla yeşil alan miktarı 1.532.959 metrekareye çıktı. Başkan Güler'le birlikte adeta yeşil seferberlik ilan edilen Ordu'da 22.000 ağaç, 600.000 fidan ve çeşitli türde 2.350.000 adet çiçek ve bitki toprakla buluştu. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in çevreye hassasiyeti doğrultusunda ağaçlandırma seferberliği sürüyor. Yeşil alanlar başta olmak üzere mesire alanları, yürüyüş yolları, cadde ve bulvarların ağaçlandırması çalışmalarına devam eden Ordu Büyükşehir Belediyesi, il genelinde ağaç ve çiçek dikimlerinin yanı sıra yeni yeşil alan çalışmalarında da önemli çalışmalara imza attı. Birçok ilçede çalışma yürüten Ordu Büyükşehir Belediyesi geride kalan 4 yılda çınar, akçaağaç, söğüt, ıhlamur türlerinden 22 bin ağaç, erguvan, oya, lale, göknar, sedir türlerinden 600 bin fidanla 2 milyon 350 bin adet çeşitli türde çiçeği toprakla buluşturdu. Şehri adeta botanik bahçeye dönüştüren Büyükşehir Belediyesi yeni parklar ve yeşil alanlarda inşa etmeyi ihmal etmedi. Birçok ilçeye yapılan yeni parklarla birlikte 4 yılda yeşil alan miktarı 1 milyon 532 bin 959 metrekareye çıkarıldı.
Bin aydan daha hayırlı bu gecenin, bütün insanlığın güven, huzur ve sağlık içerisinde daha nice bayramlara erişmesine vesile olması dileklerimle, başta Ordulu hemşehrilerim olmak üzere milletimizin ve tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Altınordu Belediyesi'nin kent genelinde altyapı ve üst yapı çalışmaları aralıksız devam ediyor. Konforlu ve nitelikli bir ulaşım hedefiyle dev yatırım ve çalışmaları hayata geçiren Başkan Aşkın Tören öncülüğündeki Altınordu Belediyesi, Durugöl Mahallesi'nin 5 sokağını sil baştan yeniledi. İlk defa altyapıyla buluşturulan sokaklarda 7/24 süren mesai ile sıcak asfalt serimi de tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunuldu.
Bütün şehir eşit hizmet parolasıyla mahalle mahalle, sokak sokak, cadde cadde şehrin eksikliklerini bir bir tamamlamaya devam eden Başkan Aşkın Tören, şehrimizi geliştirmek, güzelleştirmek, yaşanabilir ve modern bir kent kimliğine büründürmek için çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Hayata geçirdiğimiz yatırımlar ve çalışmalarla mahallelerimizin eksiklerini tamamlıyor, vatandaşlarımızın ihtiyaç, beklenti ve taleplerine cevap vermeye devam ediyoruz dedi. Yapılan çalışmalar dolayısıyla Durugöl Mahallesi Muhtarı Haluk Aslan ve mahalle sakinleri de Başkan Tören'e teşekkür etti.
Göl Mahalle Muhtarı Haluk Aslan. İşte altyapıyı yapmıştık, şimdi üst yapıya geçtik. Buranın yağmur yağdığı zaman bütün evlerimize su giriyordu buradan. Soy Caddesi'nden aşağıda olmasından dolayı buraya çare üretemiyoruz. Sonra Aşkın Başkanımızın yanına gittik. Kendisine Allah razı olsun. Geldiler, ölçtüler, biçtiler. Önce altyapısını güzel bir şekilde yaptık. Büyük dev borular serildi. Ondan sonra altyapısını yaptık. Şimdi de üst yapısına geçiyoruz ve halkımız çok memnun, çok teşekkür ediyor. Mahallem adına, Aşkın Başkanıma, ekibine teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Yani yol yola benzedi, evler evler eve benzedi, araçlar çamurdan çoraktan kurtuldu en azından. Çok şahane oldu. Aşkın Başkanıma bir defa daha teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çok iyi oldu. Tabii çamurdan kurtulduk. Bazı binaları su basıyordu burada, tabii onlardan şey oldu. Ve yapılan hizmetlerden memnunuz. Başkanıma sevgilerimi sunuyorum. Allah ona uzun ömür versin. Arkasındayız devamlı.
Yolumuz çok güzel oldu. Allah razı olsun başkanımızdan. Çok güzel oldu. Çok memnun kaldım. Eski hali çok kötüydü. Topraktı. Vallahi evlerde oturamıyordu. Çocuklar kapıya çıkamıyordu. Toz havaya çıkıyordu. Yani çok kötüydü. Başkanımıza çok teşekkür ederim. Yanına da gitmiştim birkaç kez onun ben. Yapacağını söylemişti. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Başkan Bey'e çok çok teşekkür ederiz. Burayı böyle yani düzgün bir hale getirdiği için, önceki halini herkes biliyor. Hani şu son hali çok çok güzel oldu. Teşekkürlerimizi iletiriz.
Allah razı olsun, yolumuz temizlendi, çamurdan kurtulduk. Her tarafından memnunum. Mesela sokakları, çöp konteynerleri, ne bileyim her bir şeyinden memnunum. Allah razı olsun. Çok çalışıyor, memnunuk biz. Bu yollar çamurdu biz buraya gelince bakılmıyordu pislikten yani. Çok güzel oldu.
Yapılan hizmetlerden dolayı başkanımıza teşekkür ederiz. Daha öncesinde binamıza geçemiyorduk çamurdan, sudan dolayı. Öğrencilerimiz de gidip gelmede bayağı sıkıntı yaşıyordu. Yapılan hizmetten dolayı teşekkür ederiz.
Bunlar güzel oldu. Önceki hali daha kötüydü. Çamurluydu, su basıyordu. Toz, duman. Sağ olsun devletimizden Allah razı olsun yani. Çok güzel yaptılar.
Hizmetlerinin devamını da bekliyoruz yani. Aşkın Başkanımıza çok teşekkürler ederiz. Saygımızı duyuyoruz. Gerekeni yapıyor yani. Allah razı olsun.
Bin aydan daha hayırlı bu gecenin, bütün insanlığın güven, huzur ve sağlık içerisinde daha nice bayramlara erişmesine vesile olması dileklerimle, başta Ordulu hemşehrilerim olmak üzere milletimizin ve tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili adayı Mahmut Özer, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'i ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyarette açıklamalarda bulunan Özer, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in üzerinde çalışarak projelendirdiği Sayacabaşı Bilim Kenti projesi için çalışma başlatılacağı müjdesini verdi.
Bizim Ordu'daki en önemli paydaşlarımız, eğitim paydaşımız. Gerek eğitim birimlerinin arsalarının bulunması noktasında, gerekse mevcut okulların içeriğinin güçlendirilmesi anlamında gerçekten sürekli bakanlığımıza çok büyük destek veren en önemli paydaş. Sayın Bakanım aynı zamanda bir eğitim ve bilim sevdalısı. Onun için gerçekten Ordu'da hem merkezde hem de ilçelerdeki tüm okullarımızın ihtiyaçları ile ilgili her zaman destek oluyor. Kendisine tüm öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz. Ordumuza Türkiye'de olmayan mevcutlarının çok üzerinde bir bilim kenti bağlamında bir mekanı kazandırmış olacağız. Ve böylece çocuklarımızın merak duygusunu uyandırarak bilimle, kültürle, sanatla iç içe yetişebileceği, aynı zamanda yaz kampı olarak da kullanılabileceği, sadece orduya değil, bölgeye hitap edebilecek kapasitede yaz kursları kapsamında değerlendirilebilecek Türkiye'nin güzide bir bilim merkezini, bilim kentini inşallah orduya kazandırmış olacağız. Ben Sayın Başkanımıza bu proje için de çok teşekkür ediyorum. İnşallah her gün ordumuza bir güzelliği daha ilave ederek Ordu şehrimizi Karadeniz'in en güçlü kentlerinden, sadece ekonomide değil, eğitimde, altyapıda, sağlıkta en güçlü kentlerinden biri olmak üzere çıkmış olduğumuz yolculukta her geçen gün bir yeni güzelliği inşallah ordumuza kazandırmış olacağız. Tekrar misafirperverliği için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu projenin de ordumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Bakanımızı ve değerli arkadaşlarını Ordu'da ağırlamanın mutluluğu içindeyiz. Dünden itibaren müjdelerini Sayın Bakanımız bizleri mutlu edecek şekilde açıkladılar. Zaten uzunca bir süredir, 2 senedir biz kendileriyle çok yakinen çalışıyoruz. Valilerimize, milletvekillerimize bütünlük içinde çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Bir iki detayı da ayrıca vermek isterim. Mesela bir biyo inovasyon merkezimiz var bizim. Okullardan, daha evvelden boş okullardan bir tanesiydi Ulubey'de. Onu mesela biyo inovasyon merkezi haline getirdik. Hem orada doku kültürüyle ilgili çalışmalarımız var. Hem yeni ürünler geliştiriyoruz. Hem de biyoaromatik bitkilerle ilgili çalışmalarımız var. Onu gene Milli Eğitim Bakanlığımızla ortak bir çalışma olarak ortaya çıkarttık. Özel eğitim projemiz Sayın Bakanım.
Evet.
O da herhalde Türkiye'de önemli bir merkez olacak.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla orada da bir takım öğrencilerimizin özel rahatsızlıkları olan veyahut da sorunları olan öğrencilerin eğitimiyle ilgili merkezi de burada kuruyoruz Sayın Bakanımızla, Valimizle. Dolayısıyla Ordu bir eğitim üssü de oluyor. Hem Ar-Ge'sine hem eğitim bilimlerine ağırlık veren altyapısıyla birlikte muhteşem bir şehir oluyor. Ben Sayın Bakanımıza yaptıkları sayısız eserlerine ilaveten bu çalışmaları da özellikle bu Sayacabaşı Bilim Kenti'nde üzerinde çalıştığımız bir projeydi. Burada müjdelemesine biz de çok mutluluk duyduk. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Zaten artık bundan sonra hep beraber olacağız kendileriyle, değerli arkadaşlarıyla.
İnşallah.
Ordumuz için çok büyük bir kazanç. Biz en şanslı illerden biri olarak kendimizi addediyoruz.